Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı satışlar. Yusuf abinin havuzda birazcık temizlik işleri olduğu için ben yardımcı olacağım size. Balıklarımızı tanıtacağız. Bu tarafımız komple Japon balıklarımız. Burada kendi üretimimiz olan odun pengasularımız. Aşağıda koyu Japonlarımız. Aynı şekilde burada taraf komple Japondur arkadaşlar. Yavaş yavaş akvaryumlara geçelim. Jaguar jikletlerimiz. Flower home yavrularımız. Green Terror damızlık altı. Karışık jikletlerimiz. Aşağıda sekiz on santim arası astronotlarımız. Burada bir klonlanmış aile var. Rainbow jiklet. Green Terror'lerimiz. Birazcık hızlı geçiyorum. Birazcık sayı olduğu için fazla. Burada oranda Japonlarımız. Aşağıda bizim yine kendi üretimimiz olan mücevher jikletlerimiz. Burada tam damızlık jikletlerimiz. Oranda jikletler, oranda Japonlarımız. sekiz on santim arası Oscar'larımız. Yukarıda karışık jikletlerimiz. Aynı şekilde burada Japon balıklarımız mevcut. Oranda Japonlarımız. Aynı şekilde oranda Japonlarımız. Jikletlerimiz. Sağlıkları yerinde olan astronotlarımız. Karışık jikletlerimiz. Burada çok az sayıda karidesimiz var. Kendi hallerine bıraktık, takılıyorlar. Mesela bakın şu an burada bir tane dolaşıyor. Orandalarımız. <clears throat> Jikletlerimiz. Aynı şekilde jikletlerimiz. Flower box'larımız. Albino Oscar'larımız. Karışık jikletlerimiz. Burada Red Dragon erkeklerimiz mevcut sadece. Odun pengaslarımız. Damızlık. Burası bizim kendi zevkimize göre. Daniel zebralarımız. Aşağıda Red Tail, fil kulak, dişil episteslerimiz. Aynı şekilde bu taraf. Her renk boy boy transgenetiklerimiz. Aynı şekilde.
Benekli köpek balıklarımız. Damızlık olan siyah neonlarımız. Yukarıda yine renk renk transgenetiklerimiz.
Havuzda attığımız
Burada şu an havuzlarda devamı olan full black dark blue lepisteslerimiz. <clears throat> Red Dragon Daniel zebralarımız. Şurada bir Japonlarımız mevcut.
Rektaller.
Boynes tetralarımız. Burada meleklerimiz mevcut. Transgenetiklerimiz aynı şekilde rengarenk, boy boy maşallah. Kılıçlarımız burada.
Akvaryum.
Vatos ve benekli köpek balığı akvaryumumuz. Burada aynı şekilde damızlık siyah neonlarımız. Boyları güzel. Transgenetiklerimiz. Senpai diğer adıyla mücevher tetralarımız. Aynı şekilde aşağıda Daniel zebralarımız. Daniel zebralarımız yine. Mavi gurumilerimiz. Yukarıda mollerimiz. Senpai tetralarımız. Siyah neonlarımız. Yine aynı şekilde mavi gurumilerimiz. Burada az sayıda bir renkli transgenetiklerimiz. Burada da aynı şekilde. Yukarıda tetralarımız. Burada meleklerimiz mevcut. Küçük ufak boylarda. Odun pengaslarımız. Birazcık hızlı geçiyorum. Yetişsin diye arkadaşlar. Daniel zebralarımız. Beyaz transgenetiklerimiz. Aynı şekilde şurada çöpüşlerimiz mevcut. Yine beyaz transgenetiklerimiz. Daniel zebralarımız. Tetralarımız. Transgenetiklerimiz. Yine transgenetiklerimiz mevcut. Şurada beyaz transgenetiklerimiz yavaş yavaş büyüyorlar. Aynı şekilde siyah neonlarımız. Burada kedilerimiz mevcut. Köpeklerimiz mevcut. Dükkanımız böyle. Kedi kumlarımız. Kedi mamalarımız.
Karşıda tasmalarımız mevcut. Boxlarımız, kedi köpek mamalarımız on beş kiloluk, üç kiloluk. İlerleyen saatlerde <clears throat> hediye, e, iyi şeyler geldikçe yine sizinle paylaşacağız. Burada mamalarımız, yukarıda dış motorlarımız, en yukarıda kafeslerimiz. Burada kedi köpek oyuncakları. Burada kedi küreklerimiz mevcut. Burada kapalı tuvaletlerimiz mevcut. Dört yemlikli kafeslerimiz Cansel marka kaliteli. Burada akvaryum süs malzemelerimiz, akvaryumlarımız, boy boy akvaryumlarımız. Şurada fanuslarımız mevcut. Burada bizim canımız, ciğerimiz, İrem'imiz. İrem, ne yapıyorsun kızım? Burada bitkilerimiz. Burada yine kendi üretimimiz olan Oscar astronotlarımız. Şu an burada kan kurdu yiyorlar. Burada pengaslarımız mevcut. Işığı kapalı olduğu için biraz karanlık gözükebilir. Burada aynı şekilde albino Oscar'larımız. İleride kuşlarımız var. Burada boy boy Japonlarımız. Aşağıda yine aynı şekilde. Aşağıda kendimize damızlık ayırdığımız astronotlarımız. Burada kuşlarımız mevcut. Yavrudur, yetişkindir. Hepsi mevcuttur. Yukarıyı bitirdik. Şu an aşağıya geldik. Boylar ve renkler çok güzel. Transgenetiklerimiz mevcut. Burada gromilerimiz mevcut. Şu an daha küçükler, bebekler. Burada tetraların babası tetrazonlardan tetrazon çizgili, tetrazon kaplan, yakut karışık bir şekilde. Transgenetiklerimiz, neon tetralarımız, transgenetiklerimiz yavaş yavaş büyüyorlar. Yine kan kurdu önlerinde. İstedikleri zaman yiyebilirler. Afiyet olsun. Aynı şekilde transgenetik yavrularımız.
Tetrazon yavrularımız. Bu tarafta transgenetiklerimiz. Hemen şu camını silelim bir saniye. Şöyle baktığınız zaman bidonda burada astronot yavrularımız mevcut. Aynı şekilde bu bidonda astronot yavrularımız mevcut. Yavaş yavaş büyüyorlar. Aynı şekilde burada da Oscar astronot yavrularımız mevcut. Yavaş yavaş büyüyorlar. Burada aynı şekilde bir yavrularımız var ama ben bunu bilmiyorum. Yusuf abi daha iyi bilir. Şimdi yalan söylemenin bir anlamı yok. Hangi yavru olduğunu bilmiyorum. Şurada şöyle bir mekanizma yapmıştık geçen hafta. Herkes çok beğenmişti. Bardağın içinde. Yavrular yavaş yavaş çıkıyor. Çıkanlar yere dökülüyor. Şurada tetrazonlarımız, transgenetiklerimiz. Aşağıda çöpçülerimiz mevcut. Çöpçülerimiz mevcut. Tetrazonlarımız burada. Yavaş yavaş büyüyorlar. Aynı şekilde transgenetiklerimiz. Bu biraz önce videonun başında <clears throat> gösterdiğim transgenetikler olsun, odun pengaslar olsun. Bunların hepsi bizim kendi üretimimizdir. Yani ithal iyi olmadığı için oraya çok yanaşmıyoruz. Allah'a şükür. Bütün hepsi bizim kendi himayemiz altında biz büyütüyoruz. Burada karışık böyle bir balık senfonisi olmuş. Cam birazcık kirli. Transgenetiklerimiz sağlıklar yerinde. Yavaş yavaş güzel güzel büyüyorlar. Tetrazonlarımız yine aynı şekilde. Karışık transgenetiklerimiz yine aynı şekilde. Biraz küçük olduğu için gözükmeyebilir. Transgenetiklerimiz burada. Burada bizim canımız ciğerimiz. Benim şahsen en sevdiğim balık melek balığıdır. Şurada. Mesela bakın yumurta dökmüş tam karşıda fayansta. Aynı şekilde meleklerimiz. Burada tetrazonlarımız mevcut.
Arkadaşlar Yusuf abinin birazcık işleri olduğu için havuzda, çiftlikte ben yardımcı oldum. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Dinleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Ayağınıza elinize sağlık. Hayırlı işler dilerim.